Herkese selamlar. Yeni videomuza hoş geldiniz gençler. Bugün Edna ile ilk bakış videosu çekiyoruz. Biliyorsunuz ki Edna oyuna en son eklenen karakter ve bunun beta hesapta bir değerlendirmesini, karakteri tanımı olarak bir video çekmiştik. Şimdi oyuna geldi ve ilk bakış videomuzu çekeceğiz. Şöyle hemen bir iki seviye atayım. Açtığım kutulardan hemen güçlendirmesi, yükseltmesi geldi. Evet, şurada direkt levelimizi atlatalım karakterimizi. Bunu da aç. Evet, karakterimiz iki seviye oldu. Yalnız çok tilt edici bir sesi yok mu ya? Böyle kulak tırmalayan bir sesi var bana göre. Evet, sağlığı 1380, hasarı 748. En çok ne vuruyordu? Tamam, yay harici diğerleri vuruyor. Şuradan da bir yükseltmeler yapalım. Birkaç tane daha yükseltme varmış. Şunları hemen al abi. Evet, hafif modumuz var. Bir tekrar bakayım da yanlış olmasın. Hafif mod var. Hafif modda oynayacağız. İki seviyesi karşımıza yüksek seviyeli adamlar da çıkacaktır illaki ama Edna ile tuzakçı olarak oynadığımız zaman çok da zorluk çekeceğimizi düşünmüyorum. Bu arada etkinlik kasma taktiklerini çekeceğim de abi şu haftalık etkinliği 2 haftadır getirmiyorlar. Beni bu sinir ediyor. Şu haftalık etkinlik gelir gelmez etkinlik nasıl kasılır taktikleriyle beraber bir video gelecek arkadaşlar. Sorup duruyorsunuz. Sesi biraz kısım artık kulağımı tırmaladı. Evet, bunu da buradan değindiğime göre ben şöyle hafif modda ilk savaşımıza geçiyorum. Bakalım Edna gerçek hesapta nasılmış? Oynanma isteği uyandıran bir karakter mi? Bunu görmek üzere ilk savaşımıza geçelim. Evet, ilk maçımız başlıyor. Şöyle efsanemin yanında durayım da abi çok sıkıntılı zamanlar bizi bekliyor bu savaşta. Çünkü hem karakterimizin hızı bayağı düşüktü arkadaşlar, hem de hızlanma yok, can çalma yok, vampir dişi yok, hiçbir şey yok.
Ice in my veins, I've been driving this train.
Gerçekten zorlu bir maç olacak bizim için.
Years in this lane, there's no stopping this flame.
Yani Edna'nın ilk seviyeleri kesinlikle oynanmaz.
'Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain.
Hiçbir şekilde oynanmaz. O yüzden inşallah şu efsanevi falan biz alırız da güzel bir başlangıç yaparız.
Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed.
Efsanevi yukarıda kaldı. Ben şu bombayı almam lazım.
All the squad here to play, and I've got something to say, yeah. I work hard each and every day.
Bayağı yavaş ya. Ya bu kadar yavaş karakterleri artık getirmemeleri.
Get lost in the words I say.
Tamam, Edna oynanabilir bir karakter olarak yorumlamıştık ama yani gerçekten çok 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 yavaş.
I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits.
O efsanevi şurada.
I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear 'em say.
Oy! Çok güzel öldürmedik mi yalnız? Arkamda Nix, burada Shelly var.
6 a.m. and I'm up again.
Tam önüne doğru çok güzel bomba attık.
I got tired eyes, need a cup of blend.
Şurayı kapat hemen.
That's right. In the AM, that's my only friend. No light, just the sun coming up on the horizon.
Yalnız tuzak yakalanırsa da adamlar tuzağa yakalanırsa direkt böyle yavaşlıyor.
I lose track of time, yeah, I A new class divine, yeah, true passion shines.
Fark ettiniz mi?
And I'm through passing time. I choose stacking dimes.
Şunu da almam lazım. Al şunu al, al. Kaç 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 kaç.
You snooze half the time while I move passing by.
Güzel.
I work hard each and every day. I get lost in the words I say.
Şurada biri var mıdır acaba?
I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change.
Ya dediğim gibi bu karakterle oynuyorsanız gençler böyle çalı içine duracaksınız.
I withdraw on the things I made.
Her yeri tuzaklayacaksınız abi.
I turn flaws into flawless traits.
Yoksa hızımız gerçekten çok zor yani bu karakterle.
I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say.
Şurayı hemen ben bir kapatayım. Tamam, öldü o. 10 numara. İlk maçımızı kazandık arkadaşlar. Şimdi hemen ikinci maçımıza geçiyorum. Gerçekten zorlu mücadeleler oluyor. Çünkü karakter gerçekten çok yavaş ama tuzağına bir kişiyi yakalattırdığı zaman arkasında saydırdığı kombolarla rakibi çok rahat bir şekilde öldürebiliyorsunuz. İkinci maçımıza geçelim bakalım neler bizi bekliyor. İkinci maçta şöyle hemen tekrardan yukarı doğru çıkmak isterim ve çıkamadım. Ne yazık ki çıkamadım. Şuraya kapat abi hemen, Bruce geliyor. Gelirse vallahi bayağı bir hasar yiyecek. Tam gideceği yöne doğru atacağım şokları. Tamam, öldü bu. Hop tak. Güzel. Devam ediyoruz. Bu arada uzun video çekmemi isteyenler olmuştu. O yüzden bu saatten sonra uzun videolar atıyoruz. Ya 5 savaş falan atıyoruz. Güzel de maçlar çıkıyor arkadaşlar ve bunun yanı sıra da güzel bir izlenme yakaladık. Yani izleyenler gerçekten izlerim diyenler izliyor. Bunu görmek de güzel. Yani ben sıkılıyorsunuzdur diye ezelden beri 3 maçla sınırlı çekiyordum videoları. Ama şimdi gelen isteğe göre, yoğunluğa göre 5 maça çıkardık ve yine izleyenler oluyor. Bu adam görev mi yapıyor? Ne yapıyor bu ya? Buga mı girmiş, görev mi yapıyor anlamış değilim. Evet, Larry ölecek büyük ihtimal. Oo, öldürdü. Basamadan öleceksin ki. Aa, bastı lan, helal olsun. Güzel. İkisini de aradan çıkarmış olduk. Bruce da efsanevi korumayı öldürdü. Büyük ihtimal bomba düşecek. Evet, bomba düştü. O nerededir? Şöyle bir tahmin edeyim. Şu ortadaki köprüdedir bence. Hemen oraya doğru yol alacağım.
Bu arada siz de Edna olsa kullanır mıydınız arkadaşlar? Yorumlar kısmında hepinizin cevabını bekliyorum. Ya, tamamen tuzakçı bir karakter olarak tasarlanan Edna'yı oynar mıydınız? Yoksa hızından dolayı, canından dolayı, hasarından dolayı oynamaz mıydınız? Görüşlerinizi merak ediyorum. Yorumlar kısmında hepinizi bekliyorum. Bruce buralarda bir yerde olması lazım. Aşağı mı indi acaba? Evet, Bruce'la ben kaldım. Efsanevi bombası var. Can olarak ve hasar olarak benden daha yüksek. Bakalım. Bir de çalı koşusu varsa eğer 4-5 seviyesi işimiz yaş diyecektim. Bir seviye güzel. Tamam, çok bir şey yapamaz. Tuzaklarımı da yanıma koyuyorum ki yakın dövüşe gelmesin ama oynamayı bilen bir oyuncu belli. Yani az çok bir birikimi var. Kutuya dönüşüp hasardan kaçmaya çalışıyor. Şöyle hemen kapatacağım ki gelmesin. Bayağı bir hasar verdik ona zaten. Şöyle gelebilecek bütün yollarını kapatıyorum ki ateşe maruz kalsın. Yavaş yavaş ölsün. Buradan kovalayacağım. Arkadan çıkmasını sağlayacağım. Evet. Direkt saldırmayı tercih etti. Ben kaçar alanı oynar diye düşündüm ama gerçi bizim de ok yağmurumuz olduğu için hiçbir şekilde maçı alamazdı. O yüzden direkt saldırıp ölmeyi tercih etti. İkinci maçta bu şekildeydi. Ya şimdi böyle hep size 15'lik savaş izletmek istemiyorum. Farklı üçlü takımlı veyahut da beşli takımlı savaşlara girmek istiyorum ama karşımıza yüksek levelli adamlar gelecek. Biz de iki seviyede çok işlevsiz olduğu için bu videoyu hafif modda bitirelim arkadaşlar. Üçüncü savaşımıza geçelim. Sıradaki maçımız da başlıyor. Bu sefer korumanın yanına gitmeyeceğim. Şöyle Iglo'da spamlanmayı düşünüyorum. Çünkü yakın dövüş bir sürü karakter var. Hem güzel silahla başlamamız hem de bayağı hasar yiyeceğimiz için güzel bir sağlık biriktirmemiz lazım. O yüzden iki tane koruma var burada. Bunlarla oynayacağız. Ne gülüyorsun lan sen? Oo, bayağı bir hasar yedi. Çok güzel diyecektim elindeki efsanevi şey altın pompalıyı görünce ama ne yazık ki bize hitap etmiyor. Hatta şimdi bunu korumam lazım çünkü dük geliyor. Şuralara taciz atışı yapayım da gelirse biraz hasar yesin. Hatta direkt şunun üzerine iki tane tuzak at abi. Gelirse çok sıkıntıya düşer. Evet, şöyle yukarıya doğru çıkalım. Yakın dövüşler kol geziyor. Bir an önce onların işini bitirmem lazım erkenden. Menzil de çok kısa ya. İki seviyede gerçekten çok zor bu karakter.
Vallahi Paul kaç level bilmiyorum da efsanevi silah da onda. Can fazlalığı da onda. Çok sıkıntı yaratacak bize. Bir seviye. AFK mı? Niye AFK? Görüyorum oğlum seni, gelsene. He, öldün sen, bu kadar basit miydin? Gel yavrum gel, nereye kaçıyorsun? Vallahi o kadar çok kill aldı ki gözümü bayağı bir korkuttu. Şöyle yapar bize, böyle yapar dedik. Bir şey yapamadan direkt toprağa boyladı herif. İyi, bizim için ölmesi daha iyi oldu. Çünkü alan küçülürse bizim için sıkıntı olacak karakterlerden biriydi. Abi çok kulak, kulak tırmalıyor bunun da sesi ya. Bilmiyorum da. İnşallah şu saçma sesleri biraz da kısarlar. Şimdi 5 kişi kalmış. Çoğu köprünün karşı tarafındadır. Şuraları da bir devreye gezmek istiyorum ya. Çünkü ana kullanılacak yerler bu köprüler. Şimdi bir tane dük var. Bir tane bak var. Bir ben varım. O kalan adam meçhul. Yani iki tane yakın dövüş karakter var. Öbür karakterin ne olduğunu kim olduğunu bilmiyorum. Bu yüzden onlar çalıya geçmeden önce benim buraları tutmam lazım. Evet, bir de Shelly varmış. Şimdi üçümüz kaldık işte. Bu adamlar büyük ihtimal yukarıda base atıyor. Evet, geldi birisi. Bunu buradan çıkarmamam lazım benim. Güzel. Bunu erittik. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Alan daraldığı için zaten ilk işi buraya saldırmak olacaktır Dük'ün. Bir seviyemiş zaten de. Sağlığa gidecek zaten. Onu ben sağlığa doğru ittirmeye çalışıyorum. Ama gitmedi. Güzel. Hop tak. Öldü öldü. Evet, tuzağımıza yakalandı, öldü ve 3. maçımızda bu şekilde tamamladık arkadaşlar. Hemen şimdi zaman kaybetmeden 4. savaşımıza geçelim. Direkt efsanemin yanına koş abi. Koş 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 koş. Niye efsanemin yanına koşuyorum? Çünkü tuzakçı karakter olduğumuz için efsanevi de çalılıklarda spamlandı. Haliyle yanımızdakileri böyle güzel bir şekilde tuzağımızla öldürebiliriz. Hadi abi öl artık. Benim almam lazım senin canını. Al, canı da kaybettik. Sağlığı da kaybettik. Neyse, efsane buna bayağı vuracak zaten.
Instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it.
Güzel.
I got facts over facts over tracks, this and that.
Hızlı bir şekilde silahlanmam lazım.
Roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can.
Erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness.
Koş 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 koş.
Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior, inferior.
Bu arada birkaç tane daha video çektim arkadaşlar. Bugün çektim hatta. Onları da sırası gelince atacağım.
You know I'll always be a bit superior.
Çok güzel, çok manyak videolar geliyor, haberiniz olsun.
Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back.
O yüzden kanalımıza abone olmayanlar abone olsunlar diyorum.
I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah.
Çünkü çok şey kaçırırlar eğer bu videolardan bildirim alamazlarsa. Like atmayanlar da atsınlar ki videomuz daha fazla bizi tanımayan bilmeyen oyunculara ulaşsın.
Never got anyone's help, do it all myself.
O yüzden bu ikisini yapmayanlara yapmasını tavsiye ederim.
I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Bu arada bazen zooba şey yapıyor arkadaşlar. Haberler kısmında böyle etkinlik falan yapıyor.
I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness.
Mücadele, challenge yapıyor. Onlara katılıyor musunuz? Atıyorum işte Discord'dan bizi takip edersen artı 1000 avantajın oluyor.
If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Ne bileyim Instagram'dan takip edersen artı 500 avantajın oluyor.
Gonna learn the consequence of being incompetent.
Kazanana bir tane kostüm veyahut da 10.000 etkinlik bileti, 4000 elmas.
Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away.
Bunlara katılıyor musunuz? Ben bile bazılarına katılıyorum ama çoğu zaman katılmıyorum.
You can play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical.
Çünkü benim için çok gerekli bir şey değil.
Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams possible,
Sadece şu an hesabımda paraya ihtiyacım var. Yani altına ihtiyacım var.
you could be so remarkable.
Neredeyse bütün fişleri biriktirdim.
Thoughts in my head, a collage and they spread.
Bir iki karakter dışında şimdi bir de yeni Edna eklendi.
I'll be great one day, going off of my meds.
Onun da jetonlarını fullersem zaten açtım her kasadan çarpı 3 çarpı 4 para alacağım.
No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind.
O yüzden çok da gerek duymuyorum bunlara.
I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it.
Zaten kaç bin kişi katılıyor.
I'm chasing a dream that I've had for several ages, a vacant.
Ama siz yine de katılın. Bir bakarsınız size çıkar. 10.000 etkinlik biletiyle iki tane sandık açsanız sizin için gerçekten güzel şeyler de olabilir.
For the taking. I never got anyone's help,
Nereyi şimdi kendime çekmek istediğim için boşa ateş ettim. Bakayım gelecek mi? Orada birisi daha var. Savaşacaklar büyük ihtimal.
No, I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Öldü. Güzel. Diğeri de yukarıda zaten. Bilmiyorum kim ama çakal gibi oynuyor. Tamam, Dükmüş. Dük şu an en işlevsiz olduğu yerde. Her bana saldırdığında hasar yiyecek. Bir de bizim pasifimiz biliyorsunuz yakındaki bir karakter vurursa biraz da ona itiyor. Vurdu hasarı. Hiçbir şey yapamazsın Dük. Ya ateşe git ya gel adam akıllı savaşıyorum. Ateşe mi gidiyor? Yok. Hala direniyor. Çalı koşusu var ama bak şimdi. O yüzden şuraları benim iyi tutmam lazım. Hop tak. Tek tek yakalanacak şimdi. Ve son canı. Bir tuzağa gider.
Tak. Evet. Üçüncü maçta bu şekildeydi. 3 mü artık 4 mü oldu? Gerçekten ben artık sayamıyorum. Siz sayın, ben sıradaki savaşımıza geçiyorum gençler. Son maçımızdayız. Bu kafa tırmalayan karakterle son maçımızda oynayalım artık, şu videoyu bir bitirelim ya. Valla benim kafamı aşırı tırmalıyor. Yani videoda olmasam şu karakterin sesini kapatarak oynayacağım. Yani güzel karakter ama yavaş karakter ve şu ses çok beni rahatsız ediyor ya. Şimdi yukarıda efsanevi var. Şurada altın bomba var ve bir tane de koruma gördüm. Evet, burada da koruma var ama bir de Bruce mu ne vardı burada? Dikkatli oynamamız lazım. Şuraları hemen tuzaklayacağım. Evet, Tilt 1000X oyuncusu. Ve adam 4 seviye olur olmaz ilk işi çalı ayakkabısı takmak olmuş belli. Hepsine de yakalandı neredeyse. Tamam, bunu da aradan çıkardık. Gelen giden yakalanıyor valla. Tamam, o da öldü. Sana da şuradan biraz hasar versem nasıl olur? Oo, 5 seviye mi? Direkt benim karşıya geçmem lazım. Köprüden. Tamam, Bruce burada önümüzü kesmediyse bizi bir daha öldüremez. Şu an bizim için sıkıntı olan yakın dövüş karakterleri değil. Yakın dövüş karakterlerinden kaçıp bunları tuzaklarla eritebiliriz zaten ama uzak dövüş ve vurkaç karakterler bu karakterin en anti hero'larıdır, karşısındaki rakipleridir. O yüzden şu an iki tane Nyx'i öldürmenin planını yapmam lazım. Çalılarda da Bruce'lar olabilir. Bug'lar olabilir. Çok yakın girmiyorum. Şöyle çıkış yollarına doğru birkaç tane bırakacağım. Bak mesela bundan bahsediyorum. Tak diye koymuyor. Bazen direkt koyuyor, bazen birkaç saniye gecikmeli koyuyor. Şurası en çok kullanılacak çalı olacak. Tutan var mı? Yok. Güzel. Evet, 5 seviyeyle kaldık.
Aramıza da bir engel koyalım Bruce'la. Evet, onu tuzaklarımızın yanına çekmem lazım. Şu an saldırsa aslında alacaktı. Niye saldırmıyor bilmiyorum. Bot gibi oynuyor ama bot olduğunu düşünmüyorum diyeceğim. Bot da olabilir. Yok abi, bot değil. Bot olsa o korumayı falan koyamaz orada ya. Tamam, öldü. Tuzağımız öldü hatta. Çok güzel. Son maçımızda kazandık. Karakter gerçekten yakın dövüşlerin antisi. Özellikle bir de bunu helyum kutusu koyarsanız arkadaşlar hem tuzakçı hem de yakına yaklaştırmayan bir tuzakçı karakter olacaktır. Yani dediğim gibi şu karakteri bir yüksek seviyeleri taşıyayım. Zaten 4 ekipmanı takar, o şekilde de videolar çekeriz. Evet, şimdi şunları açalım. Bu arada Edna ile duo vs'leri veyahut da takım savaşları gelsin mi? İsteyenler vardı. Bunu da yorumlar kısmına bu dakikayı etiketleyip yazabilirsiniz. Etkinlikleri de hemen bir alalım, toplayalım. Bu etkinlik gerçekten veli nimet. Yani bu etkinlikleri kasarsanız gerçekten hesabınızı çok hızlı bir şekilde geliştirirsiniz. Nasıl kasacağınızı da dediğim gibi videosunu detaylı bir şekilde çekeceğim ama şu haftalık etkinliğin devreye girmesini bekliyorum. Biliyorsunuz kısa vadeli etkinlikler getirmeye başladılar. En son videosunu çektiğim videoya gidip izleyebilirsiniz. Yine o tarz bir etkinlik mi getirecekler diye düşünüyorum. Çünkü her hafta haftalık etkinlik olurdu. Hatta diğer etkinlikler var ama haftalık etkinlik yok, görüyorsunuz. Bakalım, bekleyeceğiz, göreceğiz. Evet, bu videomuz da bu kadardı gençler. Sırada çok mükemmel manyak videolar var. O yüzden kanalımıza abone olup bu videoyu da bir like atarsanız güzel olur. Şu an ekranın köşelerinde çıkan videolara tıklayarak da çektiğimiz bir önceki videoları izleyebilirsiniz. O zaman yeni videolarda görüşmek üzere. Esenle kalın. Bay bay.